Yine düşmüş.
Şaka.
Yok ya, düşmedim burada.
Hayır, şimdi geldi.
İlk giriş ya şimdi. Yani.
Ay. Ay kalbime inecek.
<laughs> Sıkıntı yok.
Ben dükkanı açtım.
Hı.
Yaklaşık 90 tane klip sildim gereksiz klipleri.
Arkadaşlar şu an kayıt altındayız.
Evet.
Erhan.
Ay.
Güzel bir maç çıksın hadi.
Aa, adam atlıyor. Ne kadar güzel.
Evet.
Tamam dağılın. Ben şu ileri alacağım.
<laughs> Şu ileri ben de alayım. <laughs> Güzel gözüküyor.
Allah kahretmesin. Alta düştüm ama kötü düştüm.
Ananı bacını. Adam var, adam var orada, girme. <laughs>
Adam var zaten abi.
Nereye gireyim abi ben?
Silahlı silahlı adam ama.
Silahlıysa.
Adam silahını almış kaçtı oradan.
Şimdi burada kaldım ya ben.
Hop. Bir dakika. Ben daha açacağım.
Bu adamlar nerede? Tamam abi.
Ana binada.
Aynen.
Çatıda mı?
Gözükmüyor.
Ben oynuyorum.
Bir bomba atacak ya.
Oynuyorum ben de. Oo, birisi burada sanki.
Evet, orada orada. Önünde.
Lan. Ama oynayın artık ha ya. Üf.
Tamam. Şey, canlandırma buldum ben.
Atsana abi geleyim bir daha sıçmam lazım.
Öyle değil. Canlandırma kartı buldum. Komple.
Evet.
Abi ben sana attım geri.
At abi at. Abi çok bekliyoruz ya.
Thanks.
Bak ben çıkıyorum onu vuruyorum ama arkadakini görmüyoruz.
Ya bekleme değil.
Ne peki yaptı?
Arkadan Bir dakika.
Aa araba geliyor. Kaan.
Mumyalı bir adam var, bir dakika. Böyle.
Kanka bana bak Kaan.
Baktım.
Duvar dibinde.
Sen neredesin abi?
Oğlum sizi vurmaya geliyordu. Önünü kesti. Erhan abim bu kadar.
Sağa geç.
Bir tane adam var, bir dakika gelsin.
Şimdi var mı?
Bu adam şansa var ya ölmedi ha.
Yakın abi. İçeri girdi.
İçeride içeride.
O da mı uçuyor?
He.
Bir atladı. Bayağı vurdum ona.
Kan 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 gel gel dışarıda.
Destek veriyorum yukarıdan.
Ha, çok vurdum çok. Aşırı vurdum.
Haydi.
Hayır hayır beni çekecek. Aşağıda aşağıda son bir.
Öldü hepsi.
Çok güzelsin. Bu kadar. Elinize kolunuza sağlık.
Tepeden bir bunun klibini alayım. <laughs> Yeni el açmışız.
Beni bekleyip de öldürdüğünün klibini al.
Yok abi orası. <laughs>
Kısım kes kes.
Thank you.
Sıla.
Orasını kaydetmedi. Şu sarımı alayım ben ya.
Abi,
Neredesin sen tomurcuk?
ablamlardaydım abi. Şimdi geldim eve.
Ablanlarda kaber azabı mı vardı bu ses ne?
Ya of abi kolum ağrıyor ya.
Niye? Nasıl yani? Ağrı derken?
Ağrıyor abi ya. Düştü.
Ha düştün.
Hı.
He, var mı şişlik bir şey?
Abi şişlik yok şu anda ağrıyor işte.
Ha.
Gelin bir tane şunu açın.
AK verecektim ben.
Açmadım onu.
Sizinkiler niye bir gitmediniz bir acile?
İçeri gir aç bir tane.
Abi acile gidecek bir şey değildir diye düşünüyorum.
Bak bu işler öyle olmuyor kral. İşte.
I got supplies.
8 attım.
Evet. Burada kanımın son damlasına kadar savaşayım ama beni kimse çağırmasın. Bu var, şu var. Teşekkür ederim.
<laughs>
Bağlantıyı kes. Abla seni report diyeceğim.
Hadi o da açılırken kimse bir şey demedi yani.
Evet. Ablam ya.
Orada bakılmış ondan sonra o da açıldı burada.
Ha.
Ben koymadım.
Ablam. Hep ablam yapıyor. Tamam affettim. Ablam da ablam. Hemen affederim. Kral. 50 parayı herkes affeder. Problem değil.
Haydi.
Yalnız şu motorluya bir atladım. Kan, aha, kan adam var.
Nerede?
Neyse.
Benim önüm. Şu an gittiğim yönde.
Ha gördüm.
Ha abla gel vur. Bot. Vurmadım.
Aynen.
Oo, ne?
Oğlum manyak mısın? Bot makro gibi atıyor ya. Bir anda dönüyor seri seri vuruyor.
Evet. Anlıyorum.
Tabii.
<laughs> Oğlum işte.
Öğrenmiş oldun.
Full cana tek attı bot bu arada yani.
Tek atmadı lan taradı.
Thank you.
De, sen de abart. Tek attı. Yok 500 metre tam durdu.
Bir saniyede düştüm yani.
Çünkü yanındasın yani.
Oo, M4 full bu.
Oğlum dümdüz önünde duruyorsun kan.
<laughs> Ne bileyim hiç beklemiyordum saracağım. İşin garip kısmı yerime de hasar vermedi.
Ay M4 de 7 paraymış. Nasıl harcayacağım?
10 şey 6'da 10 para.
Allah Allah. Bir daha altı alayım abi. Seni mi kıracağım?
Kankacığım.
Nasıl olsa ablam paracıkları attı. Harcarım.
Ha gel ben de atayım lan para. 30 para var bende. Para lazım mı? Atabilirim.
Harcarım. Abla para mı istiyorsun? Gel al.
5 para istiyorum sadece. Hambur alacağım.
Abla ben oraya sana 3-2 3-2 saat attım. Alabilirsin bunu.
Aldım, teşekkür ederim.
Kaan sen abimin demiştim. <laughs> Ablamın 3x spreyini gördün mü AK'le?
Gördüm.
Hayallerim gibi.
<laughs>
Senin gibi
Darma duman. <laughs> Pürüzlü. Ama şaka bir yana bir şey söyleyeyim mi abla? Harbiden bak yemin ederim. Normalde senin hiç AK oynamıyor.
Çift bulamadım.
AK'ye yeni geçmeye rağmen bence gayet iyi.
Ben 3 XP'yi gördüm ya, fena değil bu arada. Bu adam iyi yani.
Evet. Vallahi bak şakası değil yani bu arada.
O değil, ben de sağlık kullanmak istiyorum.
10-15 gün sonra bir ay sonra daha muazzam olur.
Tarzımı çıkartınca geldi. <laughs> Ama harbi böyle insan böyle olunca gelişiyor bu arada yani. Uğraştığınca falan.
ne yapalım? Ekip de değişirse bundan sonra.
Ha, mantık belli.
Alan karşı.
Kaçarsan ölürsün Kaan. Abi geçen gün Miramar maçı uzun aradan sonra ben öyle bir maç oynamadım. Yani çok güzeldi ya. Üst üste 3-4 maç. Abla Miramar'da nasıl biliyor musun Buse abla? Habire bir ekip geliyor. Hiç kafamızı kaldıramıyorsun. Yani habire basıyorlar vuruyoruz basıyoruz vuruyoruz. Nasıldı Kaan?
Çok iyi.
Çok mükemmeldi ya.
Miramar oynayalım.
Ama işte denk gelmiyor ki öyle maçlar yani. Çok güzeldi. 3-4 maç üst üste habire vurduk, habire vurduk.
Kastı, kasıyor ha. Sanki adam var.
Hani artık ben bile şey dedim yani gelme artık dedim. Yalan tabii ki öyle bir şey demem.
Geleni boş göndermemek lazım.
Bura %100. Bence burası dolu. Ben o kasıntıyı aldım ama.
Abi planör var burada.
Marked a vehicle. Watch out!
Aa, gidiyor gidiyor. Gel gel arabaya gel. Ya kereste. Seni görmeyeceğimi zannettim. Nereye gidiyor acaba?
Görmedim ben. Nerede? Yakın mı?
Öyle galiba.
Valla abi en son buradan böyle düz gidiyordu. Ya düz yamaçtan gidiyordu da o.
Uçuyor muydu ne?
Yok.
Araç
Yok abla arabayla gidiyordu. Beyaz Toros.
Çok kasıyor lan. ATV gittiler.
Allah.
kişiler onlar mı acaba?
Nasıl?
Bayağı bir kastı ha.
Aa, önümüzdeler.
Aa, abla buraya dikkat edin bak. Ben çatıya çıkacağım. Abla bence yine aynı taktiği yapalım mı? Bak sol tepe dağa çıkın. Semih abiyle.
Hı.
Kaan'la bizi burayı salın. Koyun bize eğim. Abla sen çıkanı vur, çıkanı vur, çıkanı vur. Ağzına sıçayım. Nerede?
Aşağıda.
Tamam bu gitti. Aa dur.
Sesimizi aldılar.
Bak karşı karşı.
Nerede karşı ya?
Benim önüm.
Gördüm.
Solum da var.
Sola koyuyorum.
Lan oğlum bu adam bunu vuruyor lan.
Düşman görüldü. Marked a location.
Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla.
Ben onu vurdum.
Nereden vuruyor sizi?
Yok ha benim vurduğum yerden vurdu kan.
Kal şimdi.
Adamını kaldırıyor bak.
Öldü o.
Tamam sol kaldı. Nerede bu?
Şeyde, kuytukta.
Thank you.
Şurada.
Burada.
Şurada bir yerde.
Marked a location.
Aha gördüm.
Ben de gördüm.
Arka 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 arka.
Marked a location.
Bak.
Kendimi kaldırıyorum ben.
Nerede bu?
Arka geliyor.
Allah cezanı ya. Ya bunlar nereden geldi ya? Ebe hayvanlar. Bizim bekliyordunuz bu kadar fightlamak için.
Kaldırma bitti mi, ben göremiyorum.
Gitti.
Thanks.
Hayır bitmemiş.
Sen kalkabiliyor musun?
Kalktım ben şu an.
Tamam ablamın yanına oyna o zaman.
Şimdi baydım.
Düşman görüldü.
Baydım ben.
Senin ikinci hakkın yok mu abi? Ha, öldün değil mi sen? Doğru.
Hatta adam geçecek karşıya. Burada baygın var.
Düşman görüldü.
Yakın.
Bakta tepe bakın.
Çok iyi adam. Yukarıyı bombalayabiliyorsanız.
O kastı oyun baya. Küçük bomba var.
<laughs> Herkes öyle sıkıyor.
Şurada biri vardı ha.
Marked a location.
Onlar öldü ya. Onlar bunlar işte.
Şimdi olan Erhan'ıma mı oldu?
Allah Allah, ben gitmiyorum.
Bunda ne varmış?
Ha, oyun kastı.
Senin DBS'ine alacağım.
Bunlar nerede şimdi?
Bu robot ne alaka şurada?
Düşman görüldü.
Hı, gördüm. Kulübede adam var.
Hangi?
Bir de buradan bağlamasın.
Adam
Bir dakika.
Geldim.
Niye alıyorsun?
Bot bu.
Çekmiyorum.
Arkaya iki tane adam iniyor.
Marked a location.
gördüm.
Uzakta biri var. Buradan inmemiz lazım Kaan.
Burası sıkıntı zaten. Ne yapıyorsunuz siz?
Burayı yatınca gözükmüyor da. Şu arka taraftan gözüken geç. Sol tarafımızda 3 kişi var yaklaşık.
Şurada bir adam vardı galiba ya.
Uçuyordu bir tane sarı mumyalı. Ha, nereye uçtu bilmiyorum.
Ha gördüm.
Nerede?
Oldu bu bot mu gerçek mi bilmiyorum.
Şuradan fişek attılar.
Düşman görüldü.
Benim dediklerim onlar herhalde.
Solda 3 tane adam vardı. Yeni indiler. Birkaç tanesi.
Şuraya.
Düşman görüldü.
Ha, şurada şurada gördüm.
Düşman görüldü.
Araba gidiyor hatta oraya. Kaç kişi var ya?
Nerede?
Kaçıyor, kaçıyor adam. Şöyle.
Düşman görüldü.
İki baygın.
Oha.
Bayağı bir yedi burada.
Marked a location.
Şurası da hala dolu.
Düşman görüldü.
Arabadaki de gitti.
Baygın şey. Mumyalı baygın. Baydım onu şunun arkasında.
Düşman görüldü.
Son tahmini 3 baygın var. Gördüm mumyalı'yı.
Neyse alan dışı ama.
Tamam. İki değil. İki kişi var galiba. Ya biri.
Kaçıyorlar ya.
HS vurdum sonunda bir tanesini.
Alana gidecekler.
Hiçbirinin kili gelmedi ya. P90 var.
Burada bekliyor yüzdeyiz ya bir yerde. Ha gördüm adam önünde, önüne çıkacak bak şimdi.
Info.
Şu an orada. Kaçamadım.
Oy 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 oy. Nereden görüyor? Görüyor bir yerden.
Safe misin?
Tamam, biraz sürünüyorum ama bakayım. Safe olacağım herhalde. Evet. Nerede bir sis varsa şuraya bırak.
Sol tarafta adam geliyor bir tane. Tamam, o bizi görmedi.
Bir şeyler bıraktım.
Solda bir tane var. Şu önümüzde kaç tane var bilmiyorum.
Thank you.
Önümüz 2 ya da 3.
Hadi be. Sağdan oynayalım abi.
Mermim kalmadı ya.
Ben de şu an mavi tazeliyorum burada.
Burada AMR varmış. Yok.
Benim niye pingim çıkıyor şimdi?
Biraz
Vallahi şu an pingimin düzelmesini bekliyorum. Ben de alanı bekliyorum. Düzeldi bu arada. Pingim düzeldi şu an, alan çok ortaya verdi.
bir yere daha içeyim. Çıkalım.
Bir sıfır sıkıyor yani.
Sayı eksilmiyor.
Ha, gördüm bir tanesi şurada.
Marked a location.
Pink çıkma ama rica ediyorum ya.
Öf çok kastı. Bir şey oldu. Ha, tepe gelmiş.
Şu önümüze iki bir adam var. %100. Bak aşağı indi. 1, 2, 3. Öldü. Tepe oynayalım mı?
Oynayalım.
Kaç kişi var acaba? Bak istediler.
Ama bir dakika, var bak.
Şu ağaçtan bakacağım.
Hı?
Gördüm şurada bir tanesi.
Marked a location.
Arabanın orada da var. Çok iyi de iki kişiler.
Yaklaştı.
Bir kişinin canı çok az. Abla bir canımı yenileyip geliyorum ben yanına. Oradan bastırabilirsen bastır. Çok iyisin be. Geldim yanına. Helal.
Bartoş. Yat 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 Bartoş.
Son bir.
O da önümüzde işte herhalde. Çıkmadım ben.
Çık çık zaten tam orada.
Çıkmasam. Yerini bilmiyoruz ama.
Gözükmüyor şu an.
Görüyorum.
Loot sandı o ya.
Son kişi mi şimdi bu?
Evet.
Önünde önünde. Buse.
Gördüm, dur sakin ol abi.
<laughs> Ben sakinim. Sen heyecanlısın. <laughs>
Sakin
Sağ sağda.
Konuşsana.
ol halim mi sen? Sema abi dedik ben sakinim diye.
<laughs> Ben sakinim, sen heyecanlısın.
Vallahi heyecan yapıyor.
<laughs> Ben oynamıyorum ki.
Yat aşağı oğlum.
Yaşa.
Awesome. We are number one.
Number one.
Eline sağlık abla bu arada. Oradaki tepede var ya, öyle baydın ki onlara.
Aga.
Ya işte.
<clears throat>
Ve ben de bir dans etmem lazım.